Merhaba arkadaşlar. Bugün oyun videosu çekeceğim. Her zamanki gibi. Dünkü videoya baktım. Yorum kimse yazmamış. Ama izleyen var. Yazmamışlar izleyenler. Siz yorum atmadığınız zaman, oyun önermediğiniz zaman ben kendi oyunlarımı yapıyorum. Buradan böyle bir tane oyunumuza girelim. Güzel bir oyun. Ne derlerdi ona? Neyse. Onu diyelim, onu diyelim. Başlıyor. Hadi çabuk gir. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı. Hızlı gir hadi hızlı. Oo tamam. Bu eli şöyle değiştirsek tamam. Ya da kötü duruyor böyle şöyle. Şu kapıyı aç. Tamam. Şimdi buradan ki nereye gidiyormuşuz? Şuraya da şuraya işaretleyelim. Hemen gidelim. Bu zaman ne başlatıyor sanırım. Çelme takayım. <laughs> Çelme taktım. Buradan araba, işte araba çalacağım. İn, in. Para kazandım. Çok anlamsız bir şey oldu. Para kazandım. Zıpla. Hadi kalk şuradan. Dur, ezme beni. Ay. Ya benim görevim vardı. Ben niye gidiyorum oraya? Öyle. Ya da dur. Aklıma çok iyi bir şey geldi. Şuraya. Gözümün önünde öldü. Neyse. Çok mal göz çıkarmaz derler. Ya arkadaşım sen bana niye takıyorsun, takılıyorsun? Hadi şans. Orada patladı. Çocuk adam ben sana bir şey yapmayacaktım ama. Neyse. Bir yıldızlı polis mi kovalıyor? Abi ben bir şey yapmamıştım. Ya vallahi kendisi oldu bana. <laughs> Hayır. Dur elimde silah yapmayayım. Aha polis. Kaç. Kaç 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 kaç. Ya ben. Arkanda polis var. Ya polisim gider misin? Aha. Neden bu böyle bilmiyorum. Ya sen de çok oluyor ha polisler. Al. Kapışma zamanı.
Polislerle savaşıyorum. Bunu gerçekten yapmayın. Çok kötü hapishaneye gidersiniz. Ne oluyor lan? Arabanın altına yattım. Yanlışlıkla. Booster. Aa, polise gel. Aa. Hayır. Ona oynuyor. Ya bu kadar anlamsız bir şey yapılır mı ya? Gözünüzü seveyim ya. Ya bu ne şimdi? Oo, on para. Onu eksiymişiz. Para. Para gitti para. Ne şöyle bilmiyorum. Araba almak istiyorum abi ben ya. Araba harita diyor burada. Ya, nereye gidiyorduk biz en son ya? Lan. Neyse şu takip edelim. O kadar takip edelim. Doğru ya. Şöyle gidiyormuşuz. Araba çağırsam. Yok şimdi bu da reklam gösterir olmaz. Oo, o da uzakta. Araba alsam. Deli misin kardeşim? Deli misin? Oha bu insan topluluğu ne? Ne oluyor? Savaşa mı gidiyoruz? Ne oluyor? Hadi ben de katılıyorum. Uzaylı. Lan uzaylı. Ne lan? Can. Dur. Dur. Ya abi ben araba almak istiyorum. Oh ne uçtum be. Tam yavaşlandırmayın şunu artık. Kalkar mısın? Ya bizim bu toplum nereye gidiyor ya? Ya bu toplum nereye gidiyor bizim? Hey misafirliğe mi gidiyorsunuz? Bu toplum ne? Bu ne abi? Gözümün önünde öldüler. Neyse. Hiç yaşamamış gibi düşünelim. Hiç yaşamamış gibi olsun. Hiç yaşamamış gibi. Söylersek ya olur. Dur. Dur bunu polise haber edeceğim. Polis bey. Polis yeri nerede? Ne şurada. Adam öldürüyorlar. <laughs> Ya. Hop açıyorum. Adam açma. Adam uçurma. Oğlum ne oluyor lan? Dönüyor bu. <laughs> Ne ya? Polis bey adam eziyorlar. Polis bey. Polis bey elimde işkence çekiyor bu. Açın lan kapı. Kapıyı. Polis bey kapıyı aç. Heh. Gel sen de.
Bakın polis bey. Sakın yanlış anlamayın, ben bir şey yapmadım. Polis bey. Soyarım lan size. Alın. Adam öldürdüler. Polis yok değil mi? Tamam. Polis yokken. Ne yapalım? Yangın tüpünü al. Olmuyor mu? Alsana yangın tüpünü, olmuyor. Ha, donat. Polislerin en sevdiği şeyden birisi. Donat. Ve alamıyorum. Ne kadar kötü. Abi bir saniye, burada ne oluyor şu an? Ben de dans edebiliyor muyum? Uhu. Aa, adamım ne oynuyor ya? Ben de geldim. Hop. Sen de oyna. Adamım. Çok iyi. Tarzsın adam. Aynı benim tarzımdasın. Hadi. Oyna. Oyna. Ya ben işime gideceğim ya. Ya burada unuttum. Hatırladım şimdi ya. Ya nerede kaldı ya? Sağ yayalardan. Abi buradan geçmeyin bak, araba eziyor. Ya yine gitti. Ya arkadaşım sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Gözünü sevdiğim. Dur dur dur. Oha, bu ne lan? Ne oluyor bu abi? Çete misiniz arkadaşım? Bu ne ya? Kimsin lan sen? Ha? Kimsin lan sen? He? Tokat atarım sana. Şamarı yapıştırırım ha. Gel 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 şamar. Gel.
No. Sorry.
Sorry. Aha, tokat attım. Aha, hadi ben kaçar. <laughs> Vurdum. Gel. He, he, he. He. Gel hadi gel. Gel tokat atayım sana, gel. Ya ben gidiyorum ya. Seninle mi uğraşacağım? Bak hala geliyor. Ha a a a a a. Ne oldu buna ya? Oh, cama değilsin. Aslında bana da oldu ama sorun değil. Ben böyle yaparsam hep gidiş böyle gidişle öleceğim ben. Abi araba peki bana. Deli misin arkadaşım? Araba tosladı. Kamyonmuş. Kamyon tosladı. Aha kamyon. Aha oh be. Oh be, kamyon sürüyoruz. Çekilin önümden, kamyoncu geliyor. Dur turboyu açayım. Kamyon turbosu olur muymuş be? Kamyon turbosu çıkın.
Bir yıldız polis kovalıyor. Ah, yine yan geldi polis. Polis yanlış yerden geliyor. Turboyu açtı. Çekil. Çarptım. Ya ben bunu ezmem gerekmiyor mu? Ne aldım ben şimdi? Ne? Alakası bir şey yaptım. Oldu. Polisler beni bıraktı. İyi bari. Kamyonla sürüyorum. Kamyon sürdüm. Kamyoncu oldum. Ama keşke bu arabayı alsaydım. Ama kamyon da yavaş oldu. Aa, bedava. Ya dur bir dur lan. Acaba jip var mıdır? Ben bir keresinde jip almıştım. Jip işte böyle bir şey. Araba kendi gidiyor. Vay canına. Hey, ya, şoför var. Şoför bey. Şoför bey. Sizi... Arkadaşlar, arkadaşlar sessiz olun. Ya patlamadı. Ha, bence şöyle oldu, şöyle oldu. Şöyle attığımız zaman ha patlayacak şimdi. Zor oldu. Ya orada oynamayacağım ya. İstemiyorum. Hadi bir kere oynayayım. Ya da oynamayacağım. Tamam, oynamayacağım. Oynamak zorunda değilmişim. Tamam. Oh be. Oynamak zorunda değilmişim. Aa, bu arabayı yanlışlıkla ben mi suya attım ya? <laughs> Aa, arabanın turbosu yok mu? Neyse, araba batmış. Ha, hayırlı olsun. Buranın sahibi yok mu? Buraya yazamıyorum bir şey de zaten. Şey yazacaktım. Hayırlı olsun yeni sudan batan arabanız. Suda batan araba. Ya burada şey yok mu ya? Hani arabaları koyulan yer. Ne olsun, başlayacağım şimdi. Sepet arabasına binebilir miyim? Ne oldu az önce? Sepet arabasına binebilir miyim? Aa, sepet... Aa, binemiyormuşum. Sürüyormuşum. Nasıl? What? Sepet arabasının turbosu mu var? Bakayım. İlk defa görüyorum. Aa! Sepet arabasının turbosu var. What? Aha. Aa, jip miydi lan o? Neydi lan bu? Lan pardon. Dur kaçma, ben süreyim seni. Aa, tam 12 mi oldu? Ben sür şunu. Bu ne? He, kendini atıyormuş. Aniden atıyor. Dur dur. Para gelmesin, istemiyorum para mara.
Oo, burada yine oynayışlık var. Ben de hareket edemiyor muyum ya? Ama istemiyorum. Aha kamera şey. Adamlarımızla oynar. <laughs> Hop. Birisi bakmış, birisinin tipi nerede? Allah'ım tövbe tövbe, tipi yok. Allah'ım senin gözlerin nasıl bir şey? Ha, arkadaki oyun. Ben niye böyle bir şey yapıyorum ya? Ben niye fotoğraf çekmeye çalışıyorum? Anlamsız. Ya bozuldu bozuldu. Arkadaşlar. Aa, değiştirdim. Aa, paramış lan bunlar. Pardon ama paramış. Ne bileyim paramış lan. Bir şey demedim bunlar. Neyse. Anlamadım gitti paramış. Ben onu çiçek sanıyordum. Kaç saattir. Burası neresi? Sera mı? Aa, muz. Maymun var mı? Muz varsa maymun da vardır. Kardeşim bu paraları sakla. Bak göstereyim, şöyle alırlar bak. Göstereyim, şöyle paranı alırlar. Böyle kaçarlar. Tamam mı? Bir daha böyle bir şey yapma. Ne? Hamburger. Hamburger. Hamburger verin bana. Hamburger. Hamburgerci. Hamburger, ben hamburger istiyorum. Bak. Bak aynı şey sana bak. Böyle koyuyorsan böyle alırlar. Böyle alırlar. Girerler hamburger yaparlar. Çalışıyormuş gibi bir şeyler yapacağım. Dur abi abi. Tamam, o ses çıktığında kapı buldum. Sana kapı buldum. Kaçtım. Bir arabanın ne işiydi lan bu? Arabanın kapısı kırılmış. Abi inebilir misin? Bu ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi anlayan var mı? Haydi uçalım.
Dağa çık, şu dağa vuracağım. Dağa çıkacağım. Oo, çok kötü vurdu. Aa, şu dağa çıkacağım. Bekle, dur dur dur. Heh. Çık. Çık, yaparsın. Sen güçlü bir arabasın, yaparsın. Dur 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 dur. Hadi ama hadi yaparsın. Ya ya. Neyse, yaparsın sen. Dur dur dur, çok gittin. Neyse. Abi ben seni şurada bırakayım. Hadi bay bay. Abi böyle jip araba tarzı yok mu lan? Ha, yok mu? Sokak gezeyim. Abi öyle jip tarzı bir şey yok mu? Saat 1 mi oldu ya? Aa, şunu kullanabilir miyim? Acaba bir şey olur mu? Sinsi sinsi dolaş. Ya hadi ama gündüz olsun. Görmüyorum. Az çok. Görüyorum da o kadar görmüyorum yani. Gündüz gözüyle gibi görmüyorum. Her şu çıkılabiliyor. Ya. Evet, çık. Heh, heh, dur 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 dur. Dur, heh, çık buraya şimdi. Yukarı gidilmiyor mu? Tek şuraya gidiliyor. Yok. Yok. Ya bak ya, şarkı uyduracağım ya. Şarkı yapacağım. Aa, evim nerede benim ya? Evim nerede? Şurada işimiz var. Şuraya gidelim. Aa, ne kadar oldu acaba? Birazdan bitiririm. Şu işimizi yapalım. Sonra size videonun sonunda bir şey göstereyim. Ya videonun sonunda doğru bir şeyler göstereceğim. Hani dünkü videomda göstermiştim ya Blox Fruit'te. Hani sizin adayı göstermemiştim. Onu göstereceğim şimdi. Arkadaşlar ben o adayı, sizin adayı bulmak için nerelere gittim. Kendi dünkü videomu izledim. Yüklediğim videomu. Öyle oldum. Yok, öyle bulamadım. Kayboldum. Adı bir tane adadaydım. Kayboldum adadaydım. Geldik otel ışınlanması. Şu anlatayım. Kayboldu. Ya işte adadaydım. Bir tane adadaydım. Sonra şans eseri gördüm. Oyun o buglandı mı bir şey mi oldu? Ağacı gördüm. Bir şeyler oldu. Sonra o ağacı giderken sizin adayı buldum. Ne kadar ilginç değil mi? Tamam. Aferin bana. Araba dükkanına gelmişim. Civciv. Civciv sürebiliyor muyum? Yazık, annesini kaybetmiş. Bunun tavuk hali yok mu ya?
Ben araba. Artık ben de bir arabayım. Yine almak isteyen var mı? Bak böyle toz yapabiliyorum. Silebiliyorum. Çok iyi bir arabayım ben. Yerleri silebiliyorum. İstersen dövüş modum da var. Böyle saldırabiliyorum. İsterseniz de böyle bomba modum var. Böyle atabiliyorum. İki tane attım. Kendime yanlış anahtar verebiliyorum. Şaka bombalarım var. Öyle. Bir de para verebiliyorum. Böyle. Ben böyle bir arabayım. Ama parası. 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 Ne kadar verirsiniz? Ama 10 TL'nin üstüne verin. Çünkü o kadar fiyatın üstü. Oo, ne oluyor? Araba kapışıyor. Araba kapışmaları. Oo. Vay. Gördün mü? Araba kapışıyorlar. Bunun kafasında niye pasta var? Şey var.
No.
No, yiyemez miyim? Oo, kapışıyor. Dur dur dur. Ya çıkacağım artık. Bıktım ya. Şu evimi bulayım. Evim nerede benim? Allah'ım yarabbim. Evim nerede? Oo, evim daha nerede? Ben nerede? Abi göremiyorum. Evime gideceğim. Eve gittikten sonra da sizin Blox Fruit'e gireceğim. Dayanamıyorum. Hop. Evet, tam benim tarzımsınız. Bu oyunu sevdim. Oo, gözlük şekil. Oo, danslara bak danslara. Vay vay vay. Şekil. Para vereceğim. Dur para. Ah. Para attım. Adam yok oldu. Adam oha, para mı istiyordu tek? Tek amacı para mıydı? Herkesin içinde tek para duygusu var. Hiç duygu kalmamış. Oyunlarda bile duygu yok. Al sana da para. Al para. İçmeyeceğim meyve suyunu. Aa, param da gidiyormuş ha. Ha, neyse. Evet, elimize geldik ve bu oyun da bitti. Ekstradan bir şey çekeceğim şimdi. Böyle kesmeden. Ekstradan bir şey çekeceğim. Evime gideyim. Ben yoruldum artık. Dur kapıyı kapatayım. Evime birisi girmiş. Acaba bu oyunda evcil hayvan almak var mı? Yatak odası. Açıl. Burası yatak odasını bile bilmiyorum. Yok. Şimdi ne yapsa? Şimdi bekleyin arkadaşlar. Burayı böyle bölüyorum. Arkadaşlar şimdi Blox Fruit'e giriyorum. 5-10 dakika, 5-10 dakika değil. 3, 4 ya da 5 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Girdim. Evet, sizin ada. Tamam, sizin adaya geldim. Dur, ayağım sıkıştı. Heh.
Sizin adaya geldim. Arkadaşlar siz burada ilk başladığınızda seviyeniz 0 olacak ya da 1 olacak, bilmiyorum. Öyle olacak. Sizin eşyanız olmayacak. Tek hiç eşyanız olmayacak. Tek şu savaş. Ben zemin smas almadım, yapmadım. Neden bilmiyorum. Çok kolay olmuş. Çünkü arkadaşlarım bana free getirdiler. Öyle buna kasamadım. Kasamadım. Siz kasabilirsiniz. Böyle. Öbürünü bilmiyorum. Nasıl öbürünü kasam ya? Yok, kasmıyorum. Buradan görev alabilirsiniz. Burada görevleri buradan öldürüp adamları buradan böyle, ben çok güçlü olduğum için dayaklı hemen indirebilirim. Birkaç. Abi kalk şu ayağına. Ha, siz böyle de öldürebilirsiniz. İsterseniz. Ben eskiden oyuna ilk başladığımda ben bunu kaçmak için ya da vurmak için kullanıyordum. Burada bilgisayardan oynayanlar için dükkan falan var. Burada kılıç böyle şeyler satın alabiliyorsunuz. Benim alttakiler gibi. Bilmiyorum, buradan alıyormuş, alınıyormuş. Bilmiyordum ben de. Arkadaşlar burada bir tane sandık. Sonra size şurada bir tane sandık. Bir de şurada mıydı? Yok mu başka? Ha, vardı bir tane vardı ya. Var mıydı? Ne gösterdim? Şuraya gösterdim. Şunu gösterdim. Başka yok sanırım. Ben başka bilmiyorum arkadaşlar. Göremedim ya da. Biliyordum da ya bulamadım. Neyse bu kadar da videomuz. Arkadaşlar karakterimi değiştirdim. Dur. Nasıl olmuş? Dün değiştirdim. Aslında şu gülüyordu. Bir tık gülüyordu. Burada gülünmüyor. Gözünü kırpmıyor. Burada kırpıyordu. Ama bu Robux'suz arkadaşlar. Yaptım. Güzel olmuş. Ve birazcık böyle şey falan elleri kolunu değiştirdim. Bacağını aslında uzundu. Kısalttım. Yani bacağı uzun derken şey derken pantolonu uzundu. Onu kısalttım. Onu yaptım. He, şu an bu en iyi sanırım, en iyilerden birisi olabilir. Robux'suzlardan en iyi olabilir sanırım. Yani en iyilerden birkaç tanesi olabilir. Yani böyle arkadaşlar. Bu akşam çekebilirim. Gizem videosu. Bunun gizem videosunu çekebilirim. İsterseniz çekebilirim. Yorumlara yazın. Bugünlük bu kadar da. Görüşürüz. Bay bay.